Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde de döllenme olayı nasıl ve nerede gerçekleşiyor, yumurtanın, spermin yapısı nasıldır, bunlardan bahsedeceğiz. Daha önceki dersimizde hatırlayın, oogenez ve spermatogenez olaylarından bahsetmiştim. Oogenez olayıyla embriyonik dönemde mayoz başlıyordu ve profaz bir safhasında duruyordu. Ergenlik döneminde mayoz F S H etkisiyle devam ediyordu ve ikinci oosit dediğimiz hücre oluşuyordu. İşte bu oositin gelişimi ya da döllenme sırasında yumurta örtüleri oluşuyor arkadaşlar. Yumurta hücresi bir zarla çevrili. Bu zarın dışında da protein, glikoprotein ya da polisakkaritlerden oluşan zona pellucida dediğimiz bir örtü bulunuyor. Bakın burada da görelim. Şurada arkadaşlar çizdiğim yerde zona pellucida dediğimiz bir örtü bulunuyor. Bunun dışında da şu gri ile gördüğünüz folikül hücreleri bulunuyor. Zona pellucida türe özgü reseptörler içerdiği için aynı türe ait spermler yumurtayı dölleyebiliyor. Farklı türler arasında oluşmasını da engelliyor bu durum. Yumurtanın, dikkat edin arkadaşlar, sitoplazması bol ve yaklaşık spermden neredeyse dört yüz kat daha büyük bir hücre. E, oluşumunu da hatırlayın. Oogenezde dört tane hücre oluşuyordu ama bunların üçü kutup hücresi oluyordu. Bir tanesi bol sitoplazmalı e, ikinci oosit olarak gelişiyordu. Dolayısıyla işte bu içindeki bol sitoplazma döllenmeden sonra zigotun ilk bölünmeleri sırasında onu besleyecek arkadaşlar. Bu anlamda yumurtanın sitoplazmasının bol olması oldukça önemli. Sperme baktığımızda sitoplazmasının gayet az olduğunu görüyoruz. Yumurta hareketsizken sperm kamçısı sayesinde hareketli ve küçük bir hücre. Şimdi spermin yapısına bakalım. Spermin yapısında baş, orta bölüm ve kamçı olmak üzere üç ayrı bölüm ayırt ediliyor. Spermin baş kısmında arkadaşlar şurada akrozom dediğimiz hücre zarı delici enzimleri bulunduran e, zona pellucida'nın tabakasını eritmekte görev alan enzimler var. Biz o bölüme akrozom diyoruz. Spermin orta bölümünde ise şurada bol mitokondri bulunuyor arkadaşlar. Bu mitokondriler A T P üretiyor ve spermin hareketinde bu A T P'ler kullanılıyor. E, kamçının böyle dalgalı bir hareketi var arkadaşlar. E, spermler sıvı ortamda böylece yüzebiliyorlar ve yumurtaya doğru hareket edebiliyorlar. Tabi yumurta bunun için fertilizin dediğimiz kimyasal bir madde salgılıyor. Spermler de bu madde sayesinde yumurtaya doğru ilerleyebiliyor.
Buradaki kamçı e, mikrotübüllerden oluşuyor ve döllenme sırasında biraz sonra anlatacağım. Spermin şu baş kısmı yumurtaya giriyor. Çekirdek dediğimiz şu kısımda yirmi üç kromozom var. Çünkü sperm bir gamettir, üreme hücresidir ve üreme hücrelerinde N kromozom vardır. Hem yumurtada hem de spermde. Dolayısıyla yirmi üç kromozoma sahip. O zaman şu bilgiyi hemen hafızaya atalım. Yumurta ile sperm arasındaki temel farklar neler? Yumurta büyük, bol sitoplazmalı, kamçısız ve hareketsiz. Sperm ise küçük, az sitoplazmalı, kamçılı ve hareketli olarak karşımıza çıkıyor. Bir de erkek ve kadındaki farkı unutmayacağız. Kadında embriyonik dönemde başlıyor mayoz, erkekte ise direkt ergenlik döneminde başlıyor ve erişkinlik döneminin son, sonuna kadar devam ediyor. Kadınlarda menopoz evresinde yumurta üretimi duruyor arkadaşlar. Şimdi de döllenme olayından bahsedelim fakat bunun için e, yumurtalık içinde olan olayları bir hatırlayalım. Ne oluyordu ergenlik döneminde? Folikülün içinde birinci oosit olarak bekleyen hücre F S H etkisiyle mayoza devam ediyordu ve ikincil oosit dediğimiz hücreyi oluşturuyordu. Ve on dördüncü güne yakın dönemlerde L H hormonunun maksimuma ulaşmasıyla folikülün içindeki ikincil oosit fallop tüpüne yani yumurta kanalına geçiyordu. Bu olaya ovülasyon diyorduk. E, içi boşalan folikül yağ damlacıklarıyla e, doldu ve korpus luteum dediğimiz yapıyı oluşturdu. Hem folikülden hem de korpus luteum'dan östrojen progesteron hormonları salgılanmıştı. Bunların ikisi birlikte şu uterusun endometrium dediğimiz duvarını kalınlaştırdı. Çünkü mitoz bölünmeleri artırdılar. Kılcal damar bakımından zenginleşti endometrium, kalınlaştı, mukus salgıladı ve embriyonun tutunabileceği bir hale geldi. Bütün hazırlıklar tamamlandı. Buraya ikinci oosit fallop tüpüne geçtiğinde eğer spermler vajinadan buraya kadar ulaşırlarsa, ki yumurta bunun için bir kimyasal madde salgılıyor. Bu salgının adı fertilizin arkadaşlar. Fertilizin sayesinde spermler yumurtaya doğru ilerliyor. Döllenme olayı fallop tüpünde gerçekleşiyor arkadaşlar. Lütfen unutmayın, yumurta kanalı ya da fallop tüpünde olur döllenme. Yani zigot oluşumu, döllenme olayı ve zigotun ilk bölünmeleri, o blastomer, blastomer dediğimiz hücrelerin oluşumu hep nerede gerçekleşmiş olacak? Yumurta kanalı dediğimiz bu bölgede oluşmuş olacak. Peki spermle yumurtanın döllenmesi sırasında hangi olaylar oluyor? Şimdi buna bakalım. Burada bakın, bir tane spermin aşama aşama yumurtanın içine nasıl girdiği gösteriliyor. Yumurtanın dışında şu morla gördüğünüz kısım zona pellucida dediğimiz kısım arkadaşlar. Onun altında da normal yumurtanın hücre zarı var.
Yumurtada sperme özel, türe özgü reseptörler var. İşte sperm yumurtadaki reseptörlere bağlandığında akrozom dediğimiz hücre zarı delici enzimleri zona pellucida'yı ve hücre zarını eritiyor. Böylece spermin baş kısmı yumurtanın içine doğru girmeye başlıyor. Fakat dikkat, bu olaylar başladığında yumurta ikinci bir spermin girişine izin vermeden etrafını bir kılıfla kapatıyor. Dolayısıyla bir yumurta sadece bir sperm tarafından döllenebilir, ikinci bir sperm tarafından döllenemez arkadaşlar. Buradaki baş kısmı yumurtanın içine girdiğinde iki çekirdek kaynaşıyor ki biz bu olaya döllenme diyoruz. Spermden gelen N kromozomla yumurtadan gelen N kromozom e, ikisi birlikte iki N kromozomlu zigot dediğimiz hücreyi meydana getiriyor. İnsan için bunun sayısı kırk altı. kırk altı kromozomlu hücre oluştu. Fakat şurada spermin boyun kısmı dediğimiz kısım ve kamçı dediğimiz kısım dışarıda kalıyor. Spermin sadece baş kısmı hücrenin içine girebiliyor. Dolayısıyla biz mitokondri D N A'larımızı yumurtanın içindekinden alıyoruz. Yani annelerimizden alıyoruz. Babanın mitokondrileri, çünkü spermin mitokondrileri dışarıda kalıyor. Böylece zigot oluştu arkadaşlar. Peki diyeceksiniz ki madem ki bir yumurta bir sperm tarafından dölleniyor, İkizlik durumu nasıl oluyor? Tek yumurta ikizi, çift yumurta ikizi gibi. O da şöyle oluyor arkadaşlar. Burada fallop tüpünde zigot oluştuktan sonra iki N kromozomlu bu hücre hemen mitoz bölünmelere başlıyor. İşte bu mitoz bölünmelerden sonra iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki hücre diye e, mitoz bölünmelerine arka arkaya devam eder. Ve bu hücreler bir arada kalırlar. Ama nadiren bu hücrelerden, mitozla oluşan bu hücrelerden biri ayrı, diğeri ayrı gelişimini sürdürmeye devam eder. İşte iki N kromozomlu ve birbirinin genetik olarak tıpatıp aynısı olan bu iki hücre iki ayrı bireyi meydana getirmeye başlar. Dolayısıyla eğer bunlardan bir tanesi erkekse diğeri de erkek olmak durumundadır. Çünkü aynı genetik yapıdaki hücrelerin gelişimiyle oluştular. Yani tek yumurta ikizleri, burada tek yumurtanın döllenmesi söz konusuydu. Tek yumurta ikizlerinde genetik yapı tamamen aynıdır. Kan grupları, cinsiyetleri, ten rengiyle ilgili genetik yapıları, bütün D N A dizilimleri aynıdır. Fakat çevreden etkilenen genler vardır. Nedir? Mesela ten rengiyle ilgili, zeka ile ilgili, kilo ile ilgili. Bu tek yumurta ikizlerinde o yüzden ufak tefek farklılıklar görebiliyoruz. Yoksa ki D N A parmak izlerine baktığımızda, genetik analizlerini yaptığımızda D N A'larının tıpatıp aynı olduğunu görüyoruz. Peki D N A parmak izi demiştim, o aynı. Peki normal parmak izleri aynı mıdır?
Değildir arkadaşlar. Tek yumurta ikizlerinin e, anne rahminde parmak izi hormonların etkisiyle de değiştiği için parmak izleri farklı olabilir. Fakat D N A parmak izi dediğim D N A'daki nükleotit dizilimleri birebir aynıdır. Tek yumurta ikizi bu şekilde oluşuyor. Peki çift yumurta ikizi nasıl oluşuyor? Çok nadiren de olsa bazı kadınlarda hem buradaki yumurtalıktan hem de buradaki yumurtalıktan yumurta üretimi olabiliyor. Yani normalde her ay sadece bir yumurtalıktan yumurta üretilirken bazılarında her iki yumurtalıktan da yumurta oluşabiliyor. Hem burada hem de buradaki yumurta ayrı ayrı spermle döllenirse iki ayrı zigot oluşuyor arkadaşlar. Bu beş yıl on yıl arayla oluşmuş iki kardeş gibi birbirine benzeyebilir, benzemeyebilir. Çift yumurta ikizi diyoruz biz bunlara. Cinsiyetleri aynı olmak zorunda değil. Genetik yapıları tıpatıp aynı olmak zorunda değil. Dediğim gibi sekiz on sene aralıkla doğmuş iki kardeş birbirine ne kadar benzeyebilirse bunlar da o kadar benzeyebilir. E, çift yumurta ikizlerinin oluşumu da bu şekilde. Evet, doğal yollarla döllenme olayı böyle meydana geliyor. Peki normal yollarla döllenme ihtimali azsa, bu insanlar çocuk sahibi olmakta güçlük çekiyorlarsa kısırlık dediğimiz bir olay meydana gelebiliyor. Döllenme, e, sperm sayısının azlığı gibi çeşitli nedenlerden dolayı doğal yolla gerçekleşemeyebiliyor. Çocuk sahibi olmak isteyen ailelere e, in vitro fertilizasyon dediğimiz bir yöntem tavsiye ediliyor. Halk arasında tüp bebek yöntemi olarak da geçer. Bu yöntemde yumurtanın sperm tarafından vücut dışında, yani in vitro olarak, suni olarak döllenmesi sağlanıyor. Nasıl? Yani bir anne ve bir baba var. Bu babadan spermler, anneden de yumurta hücresi alınıyor. Buradaki yumurta hücresi ve buradan alınan sperm hücresi laboratuvar koşullarında döllemeye bırakılıyor. Sperm ve yumurta döllendikten sonra oluşan zigot hemen ilk bölünmelerine başlıyor. İşte o haline biz embriyo diyoruz. İşte oluşan bu embriyo annenin rahmine aktarılıyor ve anne rahminde gelişimini sürdürüyor. Böylece in vitro fertilizasyon yöntemiyle o insanlar çocuk sahibi olabiliyorlar. Bazen laboratuvar koşullarında e, sperm ve yumurta kendiliğinden yine döllemeyi başaramıyorlar. Dolayısıyla bu sefer mikro enjeksiyon dediğimiz bir yöntemle spermler yumurta hücresine e, tabiri caizse mikroskobik e, şartlar altında çok minik bir enjektörle yumurta hücresine aktarılıyor. Yine oluşan embriyo anne rahmine yerleştirilip bu insanların çocuk sahibi olması sağlanıyor.
O zaman in vitro fertilizasyon işlemi bir kadının yumurtlama sürecini izlemek, yumurtayı yumurtalıklardan almak, laboratuvar ortamında spermle dölleyerek döllenmiş yumurtanın yani zigotun daha sonra anne adayının rahmine başarılı bir gebelik oluşturması amacıyla aktarılması şeklinde özetlenebilir. Biraz da üreme sisteminin sağlığından bahsedelim. Üreme sisteminin sağlığını oluşturan temel öğeler arkadaşlar, çocuk sahibi olup olmama ya da ne zaman ve kaç çocuk sahibi olacağına karar verebilme, bu kararı istediği gibi uygulayarak planlanmış gebelikler sonucu sağlıklı çocuklara sahip olabilme, genital yol ve cinsel yolla bulaşan enfeksiyon etkenlerinden korunabilme, gerektiğinde tedavi olabilme şeklinde özetlemek mümkün. Cinsel yolla bulaşan bazı hastalıklar var. Toplumumuzun bu konuda bilinçlenmesi şart arkadaşlar. AIDS bunlardan bir tanesi. AIDS kazanılmış bağışıklık yetmezliği hastalığı diye geçiyor ve bir virüs sebep oluyor buna. H I V virüsü dediğimiz virüs. Bu virüsün tehlikesi şurada. Bunlar bizim bağışıklık sistemimizin T lenfosit dediğimiz hücrelerine saldırıyorlar. Onların içinde çoğalıp T lenfositleri patlatıp öldürüyorlar ve e, bağışıklık sistemini çökertiyorlar. Dolayısıyla AIDS hastalığında başka böyle basit, başkalarının rahatça, kolayca atlatabileceği hastalıklarda bile o hastalarda ölümcül olabiliyor. Dolayısıyla tehlikeli bir hastalık. Hem kan yoluyla hem cinsel yolla bulaşabiliyor. Frengi yine cinsel yolla bulaşan hastalıklardan bir tanesi. Bu sefer etkeni bakteri arkadaşlar. Bakın AIDS'in etkeni virüstü fakat frengi ve e, bel soğukluğu dediğimiz hastalıkların etkeni birer bakteri. Frengi yine cinsel yolla bulaşıyor. Kan veya plasenta yoluyla anneden çocuğa da geçebiliyor. Nasıl belirtileri var? Vücutta döküntüler oluşuyor. Genital bölgede yaralar, ağız içinde beyaz kabarık lezyonlar olarak görülebiliyor. Hastalık ilerledikçe de farklı rahatsızlıkların ortaya çıkma riski artıyor. Erken teşhis bunun için gayet önemli. Yine hepatit B dediğimiz hastalık bir tür karaciğer hastalığı, bir tür sarılık. Taşıyıcılığı ülkemizde çok fazla olan bir hastalık. Vücut sıvılarıyla bulaşabiliyor. Hem cinsel yolla hem kan yoluyla hem de tükrük gibi vücut sıvılarıyla bulaşabiliyor. Bu yüzden hepatit B taşıyıcısı birisi varsa ailenizde kullandığınız havluların bile kişiye özel olması gerekiyor. H P V diğer adıyla e, insan papilloma virüs diye geçen hastalık, genital siğil olarak da duymuş olabilirsiniz arkadaşlar. Yine nasıl bir etkeni var bunun? Virüs. Bakın etkeni virüs.
Virüsün sebep olduğu bir hastalık bu. Cinsel yolla bulaşıyor. E, düşük riskli olan tiplerinde işte genelde siğiller falan oluyor. Fakat e, yüksek riskli tiplerinde rahim ağzı kanserine neden olabiliyor. Buna özel bir tedavi şekli bulunmuyor maalesef. İşte dört tipi var bu hastalığın. Cinsel teması olmamış olanlarda aşı uygulaması yapılabiliyor. Cinsel yaşamı başlamış olan kadınlarda farklı H P V tipleri bulaşmış olabileceğinden aşı koruyucu olmasına rağmen cinsel teması olmamış kişilere göre aşının koruyuculuğu daha azdır arkadaşlar. Her iki durumda da aşı tamamıyla koruyucu olamıyor maalesef bu hastalıklarda. Bel soğukluğu yine bakterinin sebep olduğu bir hastalık arkadaşlar. Yine cinsel yolla bulaşıyor. Belirti olarak da idrardan sonra yanma ve karın bölgesinde ağrılar görülebiliyor. Bu anlamda toplumu bilinçlendirmek, bu hastalıklardan korunmak mümkün. Bu yüzden öğrendiklerinizin hepsi üniversite sınavına yönelik olarak düşünmeyin. Hayatın içinden de birçok bilgi edindiğinizin farkında olun lütfen. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.